Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, tatil dönemimiz uzadı. Ek bir tatilimiz oluştu. O yüzden ek tatillere ek önlemler alıyoruz ve biz de ek kampımızı başlatıyoruz. Özellikle de yedi ve sekizinci sınıflar için müthiş programlarımız, müthiş videolarımız var. Biliyorsunuz sekizler için zaten bir çalışma programı yayınladık ve onun da üstüne tabii ki de o zaman da duyurduğumuz gibi videolar çekeceğimizi söylemiştik. Bu videoda biraz bunlardan bahsetmek istedim. Şimdi öncelikle sekizinci sınıflar için ne yapacağız? sekizler toplanın ve beni çok dikkatli dinleyin. sekizinci sınıflar bu iki haftalık tatil boyunca Partikül Matematik kanalında tam dört tane L G S denemesinin çözümünü görecekler. Her gün, hemen hemen her gün bir video ile karşılaşacaksınız. Dediğim gibi dört tanesi yeni nesil sorulardan oluşan çok güzel denemeler olacak. Bu birinci haberimiz. İkincisi, iki tane orta zor çok zor videosu yapıyoruz. Biliyorsunuz bu videolarda yeni nesil sorular çözüyoruz. Gerçekten kaliteli, güzel ve L G S'ye yönelik, L G S'ye uygun sorular çözüyoruz. O yüzden iki tane de orta zor çok zor yapacağız. Bir tanesi doğrusal denklemler eğim konusu olacak. Bir tanesi de eşitsizlikler olacak. Gerçekten çok güzel konular, çok güzel sorular hazırladık sizler için. Takipte kalmayı unutmayın bu yüzden. Üçüncü haberimizde iki tane kas videomuz gelecek. Yani konu anlatan sorular. Yani bir nevi konu anlatımı yapacağız. Birincisi eşitsizlikler konu anlatımı yapacağız. İkincisi de üçgen konusuna artık başlayacağız. Özellikle de ikinci hafta üçgenler konusuna başlıyoruz. Peki başka? Başka yok mu? Elbette ki var. En az iki tane de motivasyon ve rehberlik videosunu yine sizlerle buluşturacağız. Yani toplamda en azından on videoyu bu kanalda bulmuş olacaksınız. Ve daha da fazlasını istiyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi sakın unutmayın. Gelelim yedinci sınıflara. yedinci sınıflarla oran konusunu ve yüzdeler konusunu işleyeceğiz bu tatil döneminde ve tam üç tane de yine L G S'ye yönelik yeni nesil sorulardan oluşturulmuş deneme çözümlerimiz olacak. Ve sürprizlerimiz de olacak bu arada süreç içerisinde yedinci sınıflar için. Dolayısıyla yediler de bizi takip etmeyi unutmasın. Aynı zamanda beşinci sınıflar ve altıncı sınıflar için de ikişer tane yeni nesil sorulardan oluşan yine denemelerimiz gelecek. Partikül Matematik ek kampa, yani e-kampa hazır. Eğer sen de hazırsan takipte kalmayı, abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine çok iyi bak ve matematikle kal. Hoşça kal.